Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ın yeni sol beki Nuno Tavares olabilir. Beşiktaş sol bek konusunda Hadjam ile bir süredir ciddi şekilde ilgilenmişti. Ancak yirmi iki yaşındaki futbolcu Cezayir milli takımında ayağından sakatlık yaşadı. Hadjam ile ilgili gelen bilgilere göre sakatlığı bir buçuk iki ay sürebilir. Bu durum Beşiktaş'ın hedeflerini değiştirdi. Vasco da Gama'dan Lucas Piton içinse sağlık raporları alındı, inceleniyor. yirmi beş yaşındaki bek bir ay süren diz sakatlığı atlattı. Antrenmanlara başladı. Piton için Vasco da Gama'da oynayan Josef de Souza'dan bilgi alındı. Josef olumlu referanslar verdi ancak soru işaretleri kalkmadı. Siyah beyazlar takımın seviyesini arttırabilecek en iyi seçeneği arıyor. Bu doğrultuda Lazio'dan Nuno Tavares'i kadroya katmak isteyen Beşiktaş İtalyan ekibiyle görüşmeleri sürdürüyor. Lazio'nun yaz döneminde beş milyon euro bedelle kadrosuna kattığı Portekizli oyuncu sadece on maçta beş yüz otuz üç dakika oynadı. Son dört maçta hiç süre bulamayan Tavares için Lazio yeşil ışık yaktı. Ancak İtalyan kulübü önce yerini doldurmamız gerekiyor dedi. Siyah beyazlar şimdi Lazio'nun hamlesini bekliyor. iki bin Portekiz doğumlu olan Tavares, Benfica altyapısında yetişti, modern bir kanat beki. Premier Lig Arsenal ve Lig bir Marsilya deneyimleriyle fiziksel gücü ve patlayıcı hızı en üst seviyede. Savunma katkısından ziyade çizgiyi dikine kullanması ve hücumdaki bindirmeleriyle fark yaratabiliyor. Kariyerinde inişli çıkışlı grafikler olsa da düzenli süre bulması halinde yüksek potansiyele sahip bir futbolcu olarak değerlendiriliyor. İtalya Serie A ekiplerinden Lazio iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Portekizli sol beki kadrosuna kiralık olarak dahil etmişti. Sergilediği istikrarlı oyunun ardından İtalyan kulübü iki bin yirmi beş yaz döneminde futbolcunun bonservisini alarak kadroya katmıştı. Milli takım düzeyinde de oldukça aktif bir grafik çizen Nuno Tavares, Portekiz'in U on sekizden U yirmi bir takımlarına kadar görev yaptıktan sonra A milli takım seviyesine kadar yükseldi. Genellikle sol bek pozisyonunda oynayan futbolcu fizik gücü sayesinde ihtiyaç duyulduğunda sol bekte de performans gösterebiliyor. Diğer yandan Ertan Süzgün Portekizli sol bek Nuno Tavares'in şu an itibarıyla teknik heyetin bir numaralı tercihi olduğunu vurguladı. Bu sezon Lazio'da pek fazla süre bulamayan futbolcunun ayrılığa sıcak baktığı bilinirken Ertan Süzgün futbolcunun İstanbul ilgisine dair bir detay paylaştı. Tavares'in İstanbul'a özel bir ilgisi var. İstanbul'dan bir arkadaşıyla görüştüm. Hatta geçtiğimiz haftalarda İstanbul'a gelmiş. Kulüpler anlaşırsa futbolcunun transferi mümkün görünüyor.